Nasıl geçti peki?
Muhteşem. Şu anlamda genellikle bilirsiniz, bir toplantı yaparsınız, yanınızdakinize sorarsınız toplantı nasıl geçti?
Evet.
Onlar da size muhteşem derler. O kısmı hiç önemli değil. Asıl sonrasında. Çünkü giderken ben Londra'ya bir Hazine Maliye Bakanı olarak gitmişim. Hazırlıklarımız var ama bunların nasıl algılanacağı, nasıl ifade edileceğine ilişkin elbette bir beklentiniz oluşuyor. Uzun yıllardır görmedikleri birisi ve ilk defa bakan olarak gelmiş. 2 ayın sonunda daha hemen çiçeği burnunda bir bakan olarak gidiyorsunuz.
Evet.
Karşı tarafın sizinle ilgili algısı çok önemli. Çünkü ülkeyi siz orada anlatıyorsunuz.
Evet.
Kendi şahsınızı değil. Şundan dolayı muhteşem diyorum. Sonrasında mesela giderken işte şu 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 kişiler olumsuz yazacaklardır diye ön yargıyla gidiyorsunuz.
Hı.
Sonra bir bakıyorsunuz ki bir tweet atıyor.
Hı hı hı.
Çok hazırlıklı geldi falan. Demek ki güzel şeyler olmuş.
Timothy Ash.
Evet.
Yani
Türkiye'yi zaman zaman eleştiren bir, Türkiye'yi yakından bilen ekonomist.
Bilen bir ekonomist.
ben ilk defa orada tanıştım. Tanımam etmem. Şimdi orada bu önemli bir şeymiş ben açıkçası. Sonra daha önemli bir şey. Oradaki yatırımcı gözlerinden anlıyorsunuz. Yani gözler gerçekten önemli. Anlıyorsunuz. Duruşundan, bakışından, ayağa kalkıp gidişinden. Çünkü tam zamanda başlayıp tam zamanında bitirdik. 8.45'te başladı sabah toplantımız. 1 saat 9.45 öbür gruplarla tam zamanında uyarak mutlu ayrıldıklarını gördünüz. Bu da iyi, güzel. Dönüşte bu bir iki tane yalan dolan haberler dışında bir eleştiri yok. Gelmedi. Bu da güzel. Dördüncüsü en önemli şey. Geldiğinizde birileri sizi arar.
Hı.
Kötü bir şey varsa sizi kimse aramaz. Yani çok kötü geçmiş falan demezler. Ama iyi bir şey geçmişse, siz, hepimizin başında olan insani bir şey bu.
Evet.
İyi bir şey olmuşsa ya biz oradaki yansımaları aldık çok iyiydi diye dönüşüyor. Bugün sabah Türkiye temsilcileriyle de aynı toplantıyı yaptım. Türkiye'de olanlarla da sabah 3 saate aşkın bir süre bir toplantı yaptım. Yani şeyi boş bırakmamak anlamında hem madem ki Londra'daki temsilcileriyle, CEO'larıyla görüştük, yöneticileriyle. Buradaki Türkiye temsilcileriyle de sabah bir toplantı yaptım. Onun için muhteşem diyorum. Onların çünkü düşüncesi en önemlisiydi. Siz dedim Londra'yı nasıl değerlendiriyorsunuz? Hepsinin ortak şeyi olumlu dönüş. Bu ne oldu? Türkiye lehine bir şey oldu. Bunu şahsımızdan ziyade Türkiye lehine olumlu bir algı. Beklentilerini gördük. Ne istediklerini, Sorularını açık bir şekilde sordular. Net bir şeffaflıkla verdik. En güzel şey budur zaten.
Rakam. Evet.
Artı biz inanıyoruz. 17 ay boyunca Türkiye'nin nereden nereye geleceğini, yatırım yapılabilir bir ülke olduğunu, özellikle de 2, 5, 10 orta uzun vadeli süreçlerle Türkiye yapılacak yatırımlardan büyük bir gelirle, getiriyle karşı karşıya kalacaklarını ve Türkiye'nin bulunduğu jeopolitik imkanlar itibariyle de şu anda çok farklı bir ılımlı havayı da olduğunu ifade ettik. Bunlar da hoşlarına gitti. Açıkçası onlar mutlu, biz mutlu. Şimdi sonuçlarını göreceğiz. Ama açık ki boş bırakmamak lazım. İletişim.